Depot on the beat.
Yeah.
Selamünaleyküm beyler, videoya hoş geldiniz.
Lak lak bezeci lak lak cadı koş koş tak oldu tozeciyim Karakaş Murat Çakır'ı götten sikerim anasının amına balıklama girerim mezar kadar türedim makro kralıyla evine girerim hayda huzur babanızsa ebesinin amına bir güzel girerim huzuru katma sikerim huzur yok bu devirde Wolfteam'e girelim.
Bugün bu orospu çocuğu bize video atmış. Yok hileyle falan video falan alıyormuş. Beyler bize diyen adam götü bacağı vuruyor. Video atıyor, sonra geliyor bizim ifşamıza. İzleyin beyler, bakın. Bakın burada bacağı vuruyor. Gördüğünüz gibi. Burada bacağı vurdu halde gelip bize hile diyor.
Kurtlara dövme takıp o ananın amına balıklama girelim.
Şöyle videosunu izleteyim size.
Kır giriş haritasına girelim.
Zaten oyun bilgisi olan şöyle bir vuruşa hile demek.
AWP'yi bana ver anasını deleyim.
Yarım takla kafası gözüküyor.
Murat Çakır ebene geliyorum kovala hadi kurtla ananı delerim.
Neyse beyler. Bu bir fotoğraf da vardı. Şunu da göstereyim bir dakika.
Yapma bana uyku modu aç sana amına zıplayayım AWP'yi fırla.
Şöyle bacak gördüğünüz gibi.
Cesede kaldı benim aklım sonuçta 94 yılında.
Bakın bir dakika. Bir daha izleteyim size.
Huzur tabi Murat'ın babasıdır.
Normal hali.
Bunu bilmeyen yok. Yeah.
Bakın beyler.
Şaka şaka.
Orospu evladı ya.
Kayınvalidesini siktim Murat'ı, ebesine soktum ve bir güzel salladı.
Kullanmadığımız halde iftira atıyor.
Mezar taşına işi becerdi.
Ben bunu. Gördüğünüz gibi beyler.
Tabi o zamanlar 12 yaşındaydı.
Bak bir daha yavaş çekeyim size.
Amına koydumun ipnesi esin taş demire selam hadi soksun buraya. Getirdi siksin ananı bizim oradaki Sarıköy mezarlığında.
Gördüğünüz gibi beyler bacaktan vuruyor. Gelip bize yok o yok bu hile kullanıyormuş.
Orospu çocukları. Huzur tabi oyunun anasını sikmeye geliyor.
Hemen ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Oyunda amına koyayım huzur sikme oyunun anasını ya.
Neyse beyler, Allah'a emanet. Görüşürüz.
Oynamasın şu oyunu amına koyayım.